Merhaba yurdumun güzel insanları, ben Yusuf Gök, Sistem Soğutma. Arkadaşlar, sizlere sürekli faydalı videolar, beyaz eşya üzerine teknik destek videoları çekiyorum. Umarım videolarım sizlere fayda sağlıyordur arkadaşlar. Bugünkü videomuzda buzdolabı neden sürekli çalışır? Buzdolabı neden istirahate geçmez? Bunun açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Eğer birinci unsur buzdolabımızda bulunan kapı lastiği bu şekilde tam oturmaz ise, kapı ile kasa birbirine tam bir şekilde kapanmaz ise dolap hava alır ve sürekli çalışır. Örneğin şu şekilde kalır. Bu şekilde kalır. Bu da dolabın hava almasına ve sürekli çalışmasına sağlar. İkinci bir unsur arkadaşlar. Bazı dolaplarda şu kısımda ayar bölümü vardır arkadaşlar. Yani sıfırdan beşe kadar ayar olan bölümü vardır. Bu ayar bölümlerinde değerli takipçilerim, bazı modellerde gazlı telli termostat dediğimiz parça kullanılır. Bazı modellerde ise elektronik timer dediğimiz parça kullanılır. Bu cihazda, bu üründe yok bak arkadaşlar. Bu üründe şu kısımda, bu kısmın iç tarafında ana kart mevcuttur arkadaşlar. Ana kart. Ana elektronik kart. Yani bu ürünün ana kartı bu arkadaşlar. Bu kart üzerinden seçtiğimiz derece kaç ise o dereceyi bulduğunda bu kısımlarda, bu kapağın arka kısmında, iç kısmında sensörler vardır. Ortam sensörü diye adlandırdığımız sensörler. O sensörler buradaki ayarladığımız dereceyi bulduğu an anakarta komut gönderir. Tüketicinin istediği dereceyi bulduk. Dolabı durdur. Yani motor durur. Motor istirahate geçer arkadaşlar bu şekilde. Eğer sizin de dolabınız sürekli çalışıyor ve motor durmuyor ise, istirahate girmiyor ise ilk yapmanız gereken kapı contasını takip etmek, kapının tam oturup oturmadığından emin olmak. Eğer contanız tam oturuyorsa, bundan da emin iseniz, dolabınızın iç kısmında ayar bölümü varsa oraya bakmanız lazım. Oradaki telli termostat dediğimiz parça sağlam değil ise bu şekilde Termostatlar var arkadaşlar. Tellidir. Montajını yapmanız gerekmektedir. Ürün bu şekilde. Eğer sizin ürününüz telli termostat, yani gazlı termostatlı bir ürün değilse elektronik timer dediğimiz küçük bir elektronik parça var. O parçayı değiştirmeniz lazım. Eğer manuel ayar yok, dijital bu şekilde ayarsa anakarttan veya ortam sensöründen kaynaklı olabilir. Değerli takipçilerim, umarım videom sizin açınızdan faydalı olmuştur. Takipçilerim ve kıymetli arkadaşlarım, ben beyaz eşya üzerine teknik destek videoları yayınlıyorum. Arkadaşlar, Türkiye'nin her neresinde olursanız olun size bir telefon ve bir mesaj kadar yakınım. Teknik destek üzerine bütün soruları sorabilirsiniz. Hoşça ve dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım videom sizin açınızdan faydalı olmuştur.